İyi akşamlar sevgili seyirciler. Haberlerin ardından bu kez Gündem Özel programıyla bir kez daha karşınızdayız. Gündem Özel programımızda bu akşam Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü Fitopatoloji Bölüm Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Hüseyin Basım'ı ağırlıyoruz. Neden ağırlıyoruz değerli izleyenler, biliyorsunuz. on iki Temmuz'da Akdeniz Üniversitesi'nde rektörlük seçimleri yapılacak. Sayın hocamız da bu seçimlerde yarışacak olan adaylardan bir tanesi. Efendim öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
on iki Temmuz'da yapılacak seçimler dedik. Seçimlerle ilgili düşüncelerinizi soracağım ama elbette bizler sizin tarım camiasına yapmış olduğunuz katkılardan dolayı bilgi sahibiyiz ama bilmeyenler olabilir mutlaka. Önce isterseniz bir kendinizi anlatarak başlayalım. Ardından elbette ki projeler var, yapılacak olanlar var. Onları konuşacağız. Buyurun.
Evet, çok teşekkür ederim. Ben öncelikle bizleri takip eden e, tüm izleyicilerimize, e, değerli e, Antalyalı hemşerilerime e, ve Akdeniz Üniversitesi'nin saygın e, öğretim üyelerimize, diğer öğretim elemanlarımıza ve kıymetli öğrencilerimize buradan sevgi ve saygılarımı iletmek istiyorum. E, ayrıca Kanal V ekibi olarak sizlere e, bu imkanı verdiğiniz için e, yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
E, ben bin dokuz yüz altmış altı Antalya doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimimi Antalya'da tamamladım. bin dokuz yüz seksen yedi yılında e, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesini bitirdim. Yine aynı e, fakültede Bitki Koruma Bölümünde, e, Fitopatoloji Anabilim'de, Anabilim dalında Fen Bilimleri Enstitüsü e, de olmak üzere e, bin dokuz yüz doksan yılında da e, yüksek lisansımı tamamladım ve aynı yıl Akdeniz Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak e, resmi görevime başladım. E, birkaç e, araştırma projesinde çalıştım ve burslu olarak bin dokuz yüz doksan iki yılının e, başında e, Amerika Birleşik Devletleri'nde Florida Üniversitesi Bitki Patolojisi Anabilim dalında e, doktoraya başladım ve doksan, bin dokuz yüz doksan yedi yılında da e, tekrar üniversiteme dönerek e, görevime devam etmeye, e, sürdürmeye başladım. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yardımcı doçent, aynı yıl doçent ve iki bin beş yılından beri de profesör olarak görev yapmaktayım. E, Fitopatoloji Anabilim dalında anabilim dalı başkanı olarak görevimi sürdürmekteyim. Bu zamana kadar olan e, geçen süreçte Hep tarım camiasıyla iç içe oldum. Sorunların çözümü konusunda elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Ee, bunun yanında da akademik çalışmalarımızı en derinlemesine olacak şekilde oluşturduğum laboratuvarlarda moleküler biyoloji ve bitki hastalıkları teşhis laboratuvarları ki bunlar Türkiye'nin e, önemli laboratuvarlarıdır. D N A düzeyinde hastalıkları en kısa sürede e, tespit edebilen e, son teknolojiyle e, ve kullandığımız tekniklerle belirleyebildiğimiz bir laboratuvara sahibiz. Halen e, bölgemizdeki e, çiftçilerimize, şehrimizdeki üreticilerimize e, ve resmi ve özel e, şirketlerimize bu hastalıkların teşhisi konusunda, tanısı konusunda, çözüm önerileri konusunda yardımcı olmaya devam ediyorum. E, evliyim ve iki çocuğum var. E, çalışmalarım bu yönde devam ediyor.
Evet, şimdi on iki Temmuz'da yapılacak seçimler Sayın Hocam. Öncelikle bu seçimlerle ilgili genel düşüncenizi bir alalım. Ondan sonra tabii ki hedefiniz çok önemli. Diyorsunuz ki Akdeniz Üniversitesi'ni dünyada ilk beş yüz, Türkiye'de de ilk beş üniversitenin içerisine sokmak en birinci hedefim. Onları biraz detaylandıracağız birazdan ama genel bir seçimlerle ilgili düşüncenizi alalım.
Evet.
Buyurun.
E, söylemek gerekirse bu bir rektör seçimi değil, bu rektör aday belirleme seçimi. Doğrusu budur. E, on iki Temmuz'da yapılacak olan e, üniversitemize rektör adayı belirleme seçiminde şu ana kadar yedi e, değerli hocamız var. Bunlar hepsi birbirinden değerli ve üniversitenin gelişmesi açısından da biraz daha ileriye götürülmesi açısından da çaba sarf ediyorlar. E, dolayısıyla hani e, sadece bizim üniversitemizde olan bir seçim değil, aynı günde e, yirmi iki üniversitemizde Türkiye'de bu seçim gerçekleşecek.
Evet.
E, ondan sonra da e, içer, içimizden altı aday e, YÖK'e gönderilip e, YÖK'ten sonra yapılan e, görüşmelerden sonra, bizlerle yapılacak görüşmelerden sonra üç aday e, Cumhurbaşkanlığına sunulup Cumhurbaşkanımız tarafından da bir aday rektör olarak e, üniversitemize atanacak.
Evet, süreç böyle işleyecek.
Evet.
Ee, bunu da belirtmiş olalım. Şimdi e, hedefleri biraz konuşalım hocam. Dünyada ilk beş yüz, Türkiye'de ilk beş diyorsunuz. E, öncelikle mevcut durumunu bir ortaya koyalım isterseniz Akdeniz Üniversitesi'nin. E, baktığımız zaman istatistikler, istatistiki olarak <laughs> konuşamadım. Nerede Akdeniz Üniversitesi e, şu an itibariyle?
Şimdi öncelikle buna geçmeden önce neden aday oldum? Onun üzerinde bir duralım. Ben e, Antalya sevdalısıyım, e, üniversite sevdalısıyım, ülkemi çok seviyorum.
Hı hı.
Ve hakikaten e, akademi benim yaşam şekli, a, yaşam şeklim, ailemle birlikte. E, artık e, biz bunsuz yapamıyoruz. Yani emek e, harcadığımız, yoğun olarak çalıştığımız akademik çalışmalarımız bizim bir yaşam şeklimiz haline dönüşmüş durumda. E, dolayısıyla iç içeyiz bununla. E, burada e, bakıldığı zaman halen e, otuz altı yıllık, e, otuz dört yıllık geçmiş olan e, bir üniversitemiz var bakıldığında. E, gerçekten e, genç de sayılmaz. Büyük birikimi var. E, ben de daha hizmet etmek istiyorum. Antalya'yı çok seviyorum, ülkemi çok seviyorum. E, emeğe inanmış, gerçekten emek harcamış e, bir öğretim üyesi olarak e, bunu e, rektörlük de olabilir, başka bir görevde olabilir ama şu anda e, rektör adayı olarak üniversiteme rektör olup üniversitemi daha ileriye götürmek istiyorum. E, peki otuz, otuz dört yıllık geçmişinde üniversitemiz nerede? İsterseniz onu bir görelim.
Lütfen buyurun.
E, verilere bakalım.
Buyurun. Arkadaşlarımız da görüntüleri ekrana verirlerse daha anlaşılır olur izleyenlerimiz tarafından.
Evet. Şimdi dünyada ve ülkemizde bir takım üniversiteleri değerlendiren, değerlendiren akademik anlamda e, performanslarını ortaya koyan ve buna göre de üniversiteleri sıralayan bir takım kuruluşlar var. Hı hı. Ben burada sizlere özellikle ülkemizde olan ve ÜRAP ismiyle bilinen e, iki bin dokuz yılında kurulmuş olan üniversiteleri yapmış olduğu yayın sayısı e, ve kişi başına, yani öğretim üyesi başına düşen e, yayın sayısı, bunların dünya genelinde aldığı atıflar, yani kimler kullanıyor yaptığınız çalışmaları, yine doktora öğrencisi sayısı ve öğretim üyesi başına düşen doktora öğrenci sayısı gibi bir takım e, farklı parametreler değerlendirilerek üniversitenin hangi e, kategoride olduğunu e, belirleyen bir e, merkezimiz burası. Enformatik bölümü olarak e, görevini yapıyor. Bunun dışında uluslararası kuruluşlar da var ama çıkan rakamlar genellikle birbirine benzer rakamlar. E, üç aşağı beş yukarı aynı rakamlar.
Sonuçlar böyle.
Şimdi buraya dikkat etmemiz gereken şey iki bin sekiz yılından geldiğimiz güne kadar neredeydik, nereye geldik onu iyi değerlendirmemiz lazım. Bu parametrelere göre değerlendirdiğimiz zaman işte tabloda görüyorsunuz iki bin on yılında yirmi ikinci sıradayken bugün geldiğimiz nokta yirmi dokuzuncu sıra. Türkiye genelindeki üniversiteler. Bizden önce kurulan ve bizden sonra kurulan üniversiteler arasında yapılan e, puanlama sistemine göre ortaya çıkan bir değerlendirme. iki bin sekize doğru gidersek hatta bunun daha altında yer alıyoruz. on altı on yedinci sıralardan bugünkü geldiğimiz yirmi dokuzuncu sıra. E bunu dünya ölçeğine bakarsak yine burada da iki bin on yılında e, bakıldığı zaman e, dokuz yüzlü sıralardayken e, iki bin on ikide bin yüzlü sıralara, iki bin on altıda bin yüzlü sıralara doğru geldiğimizi e, görüyoruz. Gerçekten e, büyük bir e, kayıp bizim için. E, bu tabii burada amacımız hiçbir şekilde bizden önceki yönetimleri e, ve yöneticileri e, suçlamak, bunlarla ilgili eleştirme yapmak değil. Hepsine ben ayrı ayrı bugüne kadar getirdiklerinden dolayı, üniversitemizi bugünlere taşıdıklarından dolayı ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. A-
Geriye gidiş var e, yıllara göre baktığımız zaman e, elbette ki bunun bir takım sebepleri de vardır. E, onlara ilişkin bir e, şey ortaya koyabiliyor musunuz?
Tabii e, burada değerlendirmek gerekirse, e, şimdi fiziksel olan olanaklarımızın artması, öğretim üyesi sayımızın artması, e, akademik performansımızın artması anlamına gelmiyor maalesef. Aslında tam paralel olarak devam etmesi gerekiyor. Bir takım tabii ki yanlışlıklarımız, hatalarımız olacaktır. Bizim görevimiz de üniversitemizi bundan sonraki dönemde e, çok daha üst sıralara doğru taşımak. E, çünkü ben biliyorum ki üniversitemin öğretim üyeleri, diğer öğretim elemanları ve idari personelimiz çok e, üst düzeyde e, çalışanlar. Öğretim üyelerimin, e, öğretim üyelerimizin e, kalitesini tartışmaya bile gerek yok. Bunu verilerle ortaya koymak gerekirse e, yine Akdeniz Üniversitesi'nin akademik teşvik uygulama açısından devlet üniversiteleri içerisindeki sıralamasına bakacak olursak burada genel anlamda beşinci sırada. Yani öyle öğretim üyelerimiz var ki bizim gerçekten performans, akademik performans olarak çok önemli yerdeler ve üniversiteyi alıp bir yerlere götürüyorlar. E, tıp fakültemize bakıyorsunuz dördüncü sırada, mühendislik fakültesi ikinci sırada, ziraat fakültesi beşinci sırada. otuz beş ziraat fakültesi arasında. Şimdi demek ki bizde yani e, daha ileriye gidecek bir potansiyelimiz var.
Ciddi bir potansiyel var.
Bunlar son verilerdir. E, ama biz e, maalesef e, üzerimizde sanki bir ölü toprağı varmış gibi uyuyan bir devle karşı karşıyayız. Bunu artık e, uyandırıp hamle yapma zamanının geldiğine inanıyorum ben. E, kendimce hı hı. yapmış olduğum çalışmalarla beş yıldan beri üniversitemin bütün birimlerini dolaştım. Öğretim üyesi arkadaşlarımla tartıştım ve bu anlamda neler yapabiliriz, üniversitemizi daha ileriye nasıl götürebiliriz, bunun üzerinde projeler geliştirdik. Evet, akademik anlamda e, geriyiz, olmamız gereken yerde değiliz en azından, özlenen yerde değiliz. Çünkü e, burada sizler de takdir edersiniz ki şehrimizin çok önemli bir potansiyeli var. Tarım potansiyeli, tarımın başkenti.
E, turizmin başkenti. Bakın Türkiye'nin mantar, yemeklik mantar üretiminin yüzde elli ile yetmiş arasında Antalya'mızda gerçekleşiyor. Modern tesislerde, Korkuteli'nde. Kompost üretimi, yani onun üretildiği ortam. Yine meyvecilik alanı. Hemen buradan yetmiş kilometre yukarıda. İniyorsunuz sahile, örtü altı. Yine kışın Türkiye'nin yüzde ellisinden fazlasının sebze ihtiyacını karşılıyor. Sahilde, Turfan'da sebze yetiştiriciliği. Yani çok büyük ve önemli bir potansiyelle karşı karşıyayız. Turizm olarak hiç de tartışmaya gerek yok. Turizmin de başkenti sayılan bir kentimiz, dünya şehri. Dolayısıyla bunlar hepsini bir sinerji haline getirmemiz gerekiyor. Bunun üniversiteye de yansıması gerekiyor. Benim özellikle üzerinde durmam gereken şey, hani akademik anlamdaki performansımızdan bahsettik ama aynı zamanda Antalya'dan da, Antalya'mızdan da kopuk bir üniversiteden, üniversiteyle karşı karşıyayız. Antalyalı olarak bundan çok büyük üzüntü duyuyorum. Yani bugün şehir üniversiteyi fakülte olarak biliyor, tıp fakültesi olarak biliyor.
Aynen, doğru.
Yani otobüslerimizin, e, dolmuşlarımızın üzerinde fakülte yazıyor. Akdeniz Üniversitesi yazmıyor. Ve biz öbür taraftan hani halkla bütünleşemediğimiz gibi özel sektörle de sanayi işbirliği konusunda da çok yeterli değiliz. İstenilen düzeyde değiliz. Evet, teknokentimiz var, mühendislik fakültemiz var, diğer fakültelerimizde çok değerli hocalarımız var. Ama bununla ilgili gerçekten bir master planı gibi bir projenin ortaya çıkarılması gerekiyor. Bütün eksikliklerimizin ortaya konup yol haritasının belirlenmesi gerekiyor. Evet. Burada hazır olduğumu, burada gerçekten ne yapılması gerektiğini iyi bildiğimi söylemek istiyorum. Ben öğretim üyelerimize çok güveniyorum. Ee, ve bununla da ilgili çok en önemli bir e, ekibim var. Yani ekibim derken ben kaynaştırmaya, artık birbirimize kenetlenmeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bu görevi üstlendiğimi düşünüyorum. Benim ekibimde sosyal demokrat da var. Milliyetçi arkadaşlarım da var. Milliyetçi muhafazakar da var. Bizim üniversitemize herhangi bir siyasi parti veya derneğin başkanını seçmeyeceğiz. Biz üniversitemize rektör seçeceğiz. Akademik anlamda herkesi kucaklayabilen, herkese uzak mesafede olabilen, bütünleştirici bir rektör olma gayreti içerisindeyim. Bunu da tam anlamıyla yapacağımı düşünüyorum.
Zaten de olması gereken bu.
Evet.
Ee, şimdi aslında hem kentin olanakları hem de üniversitenin olanaklarıyla bu hedeflediğiniz noktaya e, ulaşmak çok da zor görünmüyor.
Evet.
Dediğiniz gibi o enerjiyi ortaya çıkarmak gerekiyor. Bunun için de e, verilere ilişkin paylaşacağınız bir şeyler eğer e, varsa ona devam edelim. Yoksa projeleri biraz detaylandıralım hocam.
Yok. Yeterli. Ben üzerinde durmak istediğim diğer bir konu da, e, şimdi rektörlük seçimleri yapıldıktan sonra e, genel bir kanaat şu. Yöneticilerinizi belirledikten sonra yöneticileriniz ve onların etrafındaki arkadaşlarımızla, yani bin yüz kırk bir öğretim üyemiz var bizim.
Yani düşünün, bunun sadece belirli kısmıyla üniversiteyi bir yere taşımaya çalışıyorsunuz. Bu mümkün değil. Yani burada hep birlikte bütün katkımızı koyarak bin yüz kırk birin bin yüz kırk biri de ne yapması lazım? Elinden geleni, bütün akademik performansını gösterip diğer çalışanlarımızla birlikte akademik yolda ilerlememiz gerekiyor. Ben dolayısıyla hani hedeflerimizi büyük koyarken Türkiye'de beş, dünyada beş, bu hedeflerimizi de kesinlikle büyütmememiz gerektiğine, üniversitemizin bunu artık hak ettiğine inanıyorum. Çünkü bu potansiyel var. Dolayısıyla her bir öğretim üyesi benim için çok değerli. Onların hepsine sonsuz saygı sunuyorum. E, Hepsi benim meslektaşım ve hep birlikte çalışarak bunu başaracağımıza inanıyorum.
Evet. Ee, şimdi biraz da e, yapacaklarınızı detaylandıralım mı hocam?
Evet.
E, projelerle ilgili yeni kurulacak fakülteler olacak mı? E, onları biraz anlatalım isterseniz.
Tabii.
Neler var yapılacak olanlarda?
Evet. Ee, ellinin üzerinde projemiz var. beş yıldan beri bahsettiğimiz, öğretim üyelerimize anlattığımız, onların da nedenli, önemli ve e, hakikaten kabul edilebilir projeler olduğu ortaya çıktı. E, ben adaylarımıza da çok teşekkür ediyorum. Aynı projeleri onlar da e, zaman zaman e, dile getiriyorlar. Olması gereken de bu. Projelerim özellikle akademik anlamda eksikliklerimizi gideren projelerdir ve e, önemli başlıklar, ana başlıklar altında toplanmıştır. Kaynak yönetimi, akademik e, personele e, yönelik projeler, idari personele yönelik projeler, kampüs projeleri ve e, öğrencilerle ilgili eğitim öğretim projelerimiz diye ayrılmaktadır.
Evet.
Bizim evet on dokuz fakültemiz var, yedi enstitümüz var, on bir meslek yüksekokulu ve dört yüksekokulumuz var. kırk dörtte araştırma merkezimiz var. E, üç bin yedi yüz dekarlık kentin merkezinde büyük bir alan. İlçeleri de değerlendirdiğimiz zaman beş bin dekarı geçen bir alana hakim Akdeniz Üniversitesi. Çok büyük. Sahip olduğu altmış bin öğrencisi ve e, diğer çalışanlarıyla birlikte yetmiş bine varan büyük bir aileyiz biz. Bu ailenin birbiriyle kucaklaşması ve gerçek maksimum potansiyelini ortaya çıkarması gerekiyor. Ben kısaca projelerden bahsedeyim.
Lütfen buyurun.
Yine e, önemli açılması gereken fakültelerimiz var. Açık Öğretim Fakültesi, hı hı. Eczacılık, Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi diye bunlara e, mutlaka ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Merkezi laboratuvarlar var. Çünkü merkezi laboratuvarlar konusunda akademik anlamda performanslarımızın artabilmesi için profesyonelce yönetilecek herkesin e, burada çalışabileceği, e, performansını arttırabileceği merkezi laboratuvarlar bunlar. Türkiye'ye de hitap edecek e, merkezi laboratuvarlar. Kütüphane konusunda çok eksiyiz. Hem fen bilimleri ve sağlık bilimleri kütüphanesi hem de ayrı bir sosyal bilimler kütüphanesi olacak. Sağlık kompleksleri olarak eksikliğini duyduğumuz çocuk hastanesi ve önde gittiğimiz şu anda Dünya Organ Nakli Hastanesi'ni mutlaka oluşturacağız. Olmazsa olmazlarımızdan biri. Yine göz hastanesi de çok derin çalışmaların bu konuda yapıldığı bir hastanemiz olacak.
Ee, üniversitemizin kampüsüyle ilgili e, projelerde hakikaten eksiklerimiz var. Uluslararasılaşma yolunda ilerlemeye çalışıyoruz ama bir uluslararası öğrenci ofisimiz kampüsün içerisinde maalesef yok. Çok etkin çalışacak bir kampüs olacak. Üniversitenin tercih edilebilirliği konusunda hakikaten yol almamız lazım. Bu e, güzel şehrimizde üniversitemizi çok daha iyi tanıtabilmek, tercih edilebilirliğini arttırabilmek için bir tanıtım ofisimiz mutlaka olacak. Patent ofisi diyorum, olmazsa olmazımız ürettiklerimizi, ürettiğimiz bilgileri e, teknolojiye, faydalı modele ve patente dönüştürebilmenin yolu diye düşünüyorum. E, kampüs içi mutlaka sosyal yardımlaşma ile ilgili birimlerimiz yer alacak. Bir takım merkezlerimiz var. Bu merkezleri de elzem gördüğümüz için mutlaka e, gerçekleştireceğiz. Özellikle ölçme ve değerlendirme merkezi bizleri dinamik tutacak. Tüm birimlerimizi ziyaret ederek performanslarımızı sürekli aktif halde tutup bize bildirecek bir merkez olarak görev yapacaktır. Hem de ulaşılabilirlik konusunda hizmet edecek bir merkezdir. E, bunun yanında sosyal projelerimiz var. Onları da e, zaman içerisinde gerçekleştireceğiz. Çünkü öğretim üyelerimizin hakikaten buna ihtiyacı var. Sonuç olarak üniversitenin başarılı olabilmesi için iç huzura ihtiyacı var. Huzura ihtiyacı var. Bu huzur içerisinde de e, kendine değer ver, verildiğini hissedecek, hissettirecek, akademik çalışmalarını yapabilecek ortamların, koşulların sağlanmasına ihtiyacı var.
Evet. Ee, öğrencilere ilişkin de mutlaka yapılacak olan çok şey var. Bugün sizin tanıtımlarınız dönmeye başladıktan sonra öğrencilerden de çok sayıda mesaj geldi. Bir, birkaçını da hemen ben size iletmek istiyorum.
Evet.
Çünkü e, iletişim fakültesi bitmedi diyorlar, yemekler pahalı diyorlar, ring seferleri seyrek diyorlar, öğrenci topluluklarına salon verilmediğinden şikayetçiler, bahar şenlikleri yapılmadı diyenler var. İletmiş olayım, üzerimde kalmasın Sayın Hocam.
Evet.
E, son dört dakikamız var. Son dört dakika içerisinde e, son mesajlarınızı alıp toparlayalım isterseniz. Buyurun, sözü size bırakayım.
Öğrencilerimiz hiç merak etmesin. Bizler e, hakikaten onlar yoksa biz de yokuz. Dolayısıyla onlar için de çalışıyoruz. Burada zaman içerisinde e, onlarla ilgili yapacağımız şeylerle, gerçekleştireceğimiz projelerle onların da üniversitemizi daha fazla tercih etmelerini sağlayacağız. Bir şekilde ama vakıf üzerinden ama diğer kaynaklarımızdan öğrenci burslarımız olacak. Bizim on dokuz fakültemiz var. Her bir fakültemize tahsis edeceğimiz burs sayısıyla daha burayı tercih etmeden burslu olan birimlere en üst düzeyde e, aldıkları puanlarla buraya e, hakikaten üst düzeydeki öğrencileri tercih, e, tercih edilebilirliğini arttırmamız gerekiyor. Bununla da ilgili canla başla çalışacağımı, kampüs içerisinde E, evet, eksiklikler var. Bunları da hızla gidereceğimizi e, bildirmek isterim. E, öğrencilerimiz hiç bu konuda merak etmesinler. E, hem iç ulaşımı raylı sistemle yapacağız. Şehir bağlantısını da artık burada e, belediye başkanımızla görüşüp e, büyük bir olanağımız var. E, onu da gerçekleştirirsek şehirle üniversiteyi daha iyi birleştirmiş olacağız.
Entegre hale getireceksiniz.
Halkla bütünleştirme konusunda Migros'un karşısında bizim bir büyük alanımız var. Yurtların evet. olduğu kısımda. Orada da Kültür Sanat Merkezi ve Müzeler Kompleksi adı altında e, halkın da gelebileceği, hafta sonları çocuklarını kurslara getirebileceği, kaynaşabileceği, üniversiteyi yakından tanıyabileceği e, önemli e, merkezlerimiz ve projelerimiz e, olacak.
Evet, onlar da e, sevinmişlerdir herhalde bu yanıtlar üzerine. E, on iki Temmuz'da yapılacak. E, akademisyenler oy kullanacak elbette. Son mesajınızı alıp ondan sonra veda edeceğiz. Var mıdır son sözleriniz? Buyurun.
Evet, e, teşekkür ederim. Ben bizi dinleyen tüm dinleyicilerimize, tüm meslektaşlarıma, tüm hemşerilerime buradan e, sevgi ve saygılarımı göndermek isterim. Üniversitemiz için artık bu önemli bir seçimdir. E, burada e, doğru karar vermemiz lazım. Akademiye doğru giden yolda mutlaka üniversitemizin artık e, yol alması gerekiyor. Akademiden uzaklaşmamamız gerekiyor. Çünkü üniversiteler belli bir şehirde e, bilgi üreten, bulunduğu şehre, e, ülkeye ve çıktılarıyla evrensel bilime katkı sağlayan kurumlardır. Bu yoldan ayrılmamamız gerekiyor. E, biz kısa zamanda çok çalışarak bunu başaracağımızı, e, tüm öğretim üyeleriyle birlikte bunu başaracağımızı e, düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de size başarılar diliyoruz. Çıkmış olduğunuz bu yolda çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Değerli izleyenler, Gündem Özel programımızı noktalıyoruz. Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü Fitopatoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Hüseyin Basın bizlerle birlikteydi. Gündem Özel'i noktalıyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.